Herkese merhaba. Hep Up kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Barış ve Yağmur ile ilgili bir video ile geldim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Yazarlık kariyeri ve Velutan evreninin yaratıcısı olarak tanınan Barış Baktaş'ın kişisel hayatı yıllardır kamuoyunun ilgi odağı oluyor. Baktaş, eğlence ve edebiyat dünyasının önemli isimlerinden biri olmasına rağmen özel hayatını medyanın ilgi odağından uzak tutmayı tercih ediyor. Ancak yakın zamanda verdiği bir röportajda takipçilerini şaşırtan iki evliliğinden bahsederek kendisi için acı dolu bir deneyim olan ilk evliliğinin ve gerçek ve derin bir aşkın doruk noktasını temsil eden ikinci evliliğinin ayrıntılarını paylaştı. Zorla evlilik. Barış, ilk evliliğini anlatırken pek çok kişiyi şaşırtan bir samimiyetle konuşmaya başladı. İlk evliliğim yanlış nedenlerle gerçekleşti, dedi. Pişmanlık ve düşünme karışımı duygularla geriye dönüp baktığında. Ona göre bu evlilik, kendisini duygusal sağlığı açısından en iyi olmayan kararlar almaya iten bir dizi ailevi ve toplumsal baskının ürünüydü. Bu adımı atmaya hazır değildim ama benden beklenenin bu olduğunu hissettim, diye itiraf etti. Barış, ilk evliliğinde asla tam anlamıyla mutlu olmadığını yıllar geçtikçe açıkça dile getirmişti. İlişkiyi yürütmeye çalışsa da dışarıdan gelen beklentiler ve uyumsuzluk ilişkiyi gerçek bir zorluk haline getiren etkenlerdi. Bazen çok acı çektim. Gerçekten doğru şeyi yapıp yapmadığımı merak ettiğim anlar oldu, diye açıkladı. İlişkiyi kurtarma çabalarına rağmen Barış, bu evliliğin hayatında asla istediği gibi olmadığı sonucuna vardı. O aşamadan itibaren birçok şeye pişmanım diye itiraf etti. Korkunç bir şey yaptığım için değil. Başkalarının benim için istediklerine göre kararlar aldığım için, gerçekten hissettiğim veya ihtiyaç duyduğum şeylere göre değil. Sevgi vardı, ancak beni tamamlanmış hissettiren türden bir sevgi değildi. İlk evliliği uzun sürmemiş. Barış ise acılı bir süreç olsa da sonunda ayrılık kararı alabilmişti. Onun için bu ilişkinin sonu, kişisel hayatında bir dönüm noktasıydı ve onu daha özgün bir şeyler aramaya itti. İkinci evlilik, aşk evliliği. Barış, ilk deneyiminden sonra sadece kendisi hakkında değil, Bir partnerde gerçekten ne istediği konusunda da değerli dersler çıkardı. İşte o zaman ikinci eşiyle gerçek aşkı buldu. Barış, yüzündeki gülümsemeyle, "İkinci evliliğim bambaşka," dedi ve mutluluğunu gizleyemedi. Aslında bu bir aşk evliliği, her zaman deneyimlemek istediğim türden bir aşk. İlk evliliğinde dış baskıların büyük rol oynadığının aksine, İkinci evliliği kendisiyle aynı değerleri ve hayata bakış açısını paylaşan biriyle kurduğu derin, gerçek bir bağdan doğmuştu. Onunla her şey doğaldı. Hiçbir baskı yoktu. Dışarıdan hiçbir beklenti yoktu. Sadece tanıştık ve o andan itibaren hayatımı paylaşmak istediğim